Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın öncülüğünde bu yıl üçüncüsü düzenlenen Teknofest Gaziantep'te kapılarını açtı. Festivalde genç bilim adamları birbirinden ilginç projelerle yarışıyor.
100 bin gencimiz 21 farklı kategoride yarışmalara başvurdu bu sene.
Projelerini sunanların sayısı 100 bini aştı. Gaziantep Teknofest rekorla açıldı.
Ayakları yere basmayan ilk festival Teknofest.
Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı öncülüğünde üçüncüsü düzenlenen Teknofest bu yıl koronavirüs önlemleri nedeniyle seyircisiz başladı. Genç bilim insanlarının birbirinden ilginç projeleri yarıştı.
Tamamen yerli milli şekilde üretilmiş, karbon fiberden yapılmış. En büyük özelliği herhangi bir hava pistine gerek duymuyor.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank etkinliğin önemine dikkat çekti.
Biz bu etkinlik sayesinde gençlerin potansiyelini keşfediyor, onların hayallerine yol arkadaşı olabiliyoruz.
Teknofest Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar da ilgiden memnundu. Gençlere tavsiyeleri vardı.
Genç kardeşlerime ben özellikle, ki kendileri de zaten öyle yapıyorlar ama hayallerini büyük tutmalarını, hedeflerini büyük tutmalarını bir abileri olarak tavsiye etmek istiyorum. Engel ne kadar büyükse başarmaya çalıştıkları hedef de o kadar yukarıda demektir.
Yerli ve milli teknoloji üretimine katkı sağlayan gençler şimdiden umut veriyor.
Burası bir sanayi şehri. Burası 4 üniversitesi olan üniversiteler şehri. 1 milyon genci olan bir şehir. Bu şehirde olmayacak da nerede olacak?
Festival nedeniyle Türk Yıldızları ve Solo Türk ekipleri gösteri uçuşu yaptı. Atak helikopterlerinin gökyüzündeki geçidi de büyük beğeni topladı.
Haydi herkes festivale.
Teknofest Gaziantep pazar gününe kadar devam edecek.
Teknofest.